Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Doodieman oynuyoruz. Evet, yanlış duy duymadınız. Bugün Doodieman oynuyoruz. Bu serinin devamı için like ve yorum, abone, yani like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve de yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım şu diyor ki şuraya ne yazsak bakalım. Hmm, dur bir dakika, bunları sil. Dur bir dakika. Yok. Sevimli bir şey yok ki ya. Bir şey yap. Bir şey yap gitsin ya. Bir şey değil. Oo, çok güzel. Hop. Üçüncüsü. <laughs> Oo. Oğlum nasıl ya? Yumruk atma. Geliyor. Geliyor kardeş. Hoppa. Hoppa. Bomba. İşte bu bombadır. Hadi be. Oo. <laughs> Çok güzel lan. Yeni de denemek istiyorum. Evet, çok güzel. Oo. Ya. Ben evet tamam. Şimdi hepsini kullanacak. Oo. Abi bu ne ya? Hoppa. İki kere kalbini attı. Hoppa. Headshot. Bini ayağa. Bomba. Hepsi gelsin lan. Bomba gro. Evet işte böyle. Oo, adama dört kere headshot attı lan. Adamın ismi de güzelmiş ha. Doodieman. <laughs> Hala bitmedi, hala bitmedi. Tarıyor, tarıyor, bitmiyor.
<laughs> Şuraya ne yazalım ya? Ya bir şey ya. Bir şey aklıma gelemiyor kardeş. Ya bir şey, son bir şey yazabiliyor musun lan? Tamam tamam. Tamam. Zekeriya. Yok, Zekeriya yazmayacağım kardeş. Başka bir şey yazacağım. Tamam. Ya bu yıldızlı ne? Ha, yıldızlı şu zaten biz zaten diğer videomda ben biliyorum biliyorum zaten. <laughs> Oha. <laughs> Çok güzel lan o. <laughs> Çok güzel değil mi ya? Oh, headshot. Çok sevdim lan bunu. Burası Z Zeki. Burasını zaten biliyorum zaten. Bir şey. Hoppa. Zek. Zek yazdım. Hoppa. Tamam. <laughs> İkincisi yumruk atma. Hadi yumruğa git. Geç. Oh, çok güzel. Oh abi. İşkence diyor, işkence. Aa, geliyor lan bunu. La bu geliyor. Geliyor. Sen bunu ye ye. <laughs> Hoppa. Akrobatik hareketler. Bom. Headshot. Dört tane headshot geliyor. Oo oo oo. <laughs> Oo, bunu çok beğendim ya. Yine abi yine yine çok güzel. <laughs> Ay. Hop. Çok güzel. <laughs> Oh. Oh. <laughs> Hadi vur vur kardeş, vur gitsin.
Oh, bunu çok beğendim ya. Bu yeni bu yeni gelmiş. Zaten gelmişti. Dört tane tekme atıyor. Sonra da <laughs> sonra da bok atıyor lan. Ya bunu çok beğendim. Yine de kullanmak istiyorum ya. Al şunu. Hepsini kullanacak. Hepsini. Bir. Dört tane tekme. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. <laughs> Yedi. Sekiz. Yo, yanlış saydım ha. <laughs> Abi yanlış saydım. Oo, bitmiyor, bitmiyor. <laughs> Abi ya bitmiyor. Yine bir şeyler yazalım ya. Üç seferde Huge yazdım ya. Hugo. Huge. Huge. Ya burası hırsız yazalım. Hırsız. Dur bir dakika arkadaşlar. Ya bir şey yazmıyorum. Abi ne yazsam ya? Şuraya. <laughs> Bak. Hmm, ne yazalım ya? Şurada. Ya bir şey yaz gitsin ya. Kardeş ne yazalım? Dak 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 yazdım. Ya şurası hook yazalım. Hook. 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 Hook yazdım. <laughs> Hook değil arkadaş. Hook değil. Hook değil. Hook yazdım. Yanlış anlamayın. Hook yazdım. Hook. Ya abi ya ben ne diyorum? Hook yazdım. Hook. Hook yazmadım. Yanlış anlamayın kardeş. Ama bunu çok sevdim.
Hoppa, uçuyor, uçuyor ve vuruyor. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Abi bu ne? Pam patlıyor. Hop, çok güzel. <laughs> Hop. <laughs> Abi bu ne ya? Dört tekme atıyor, dört de bok atıyor. Hoppa, çok güzel. Tamam. Hop, bunu vurdu. Hoppa. <laughs> Oh. <laughs> Çok güzel abi ya. Hop, vur bir tane. Tamam, çok güzel. <laughs> O dörtlü bok. Lan bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Hayır, tarıyor, hayır, tarıyor, tarıyor, bitmiyor. <laughs> Abi ya. <laughs> Abi. <laughs> Bu ne ya kardeş? Yine de bu sefer oynayacağım. Yedi yani video kapatacağım. Bir şey. Hmm. Buraya dur bir dakika. Ya bir şey yaz gitsin ya. Zaten hiçbir şey aklıma gelmiyor. Sik sik yazmıyor. Kötü bir şey. Kötü bir şey değil. <laughs> Abi. Nasıl ya? Ya gitsin ya. Hoppa. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Hoppa. Oha abi ya. <laughs> Bu ne? Aa, bir şey yapmadım lan.
Hmm. Abi bir şey yaz yaz. Zaten hiçbir şey aklıma gelmiyor. Yaz gitsin. Paklıyor. Evet işte bu. Hoppa. Dediğim gibi arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Ve de yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yine de yine, yine söylüyorum. Siz like atmıyorsunuz ha. Oo. Dörtlü bok. Bunu çok sevdim ya. Yine çok sevdim. Ve de bunu. <laughs> Ay, bu çok güzeldi.
باطل میگه مناظر مناظر قیده باشه نویدی خانه که قاعده هر تو جهنم بی همه که نویدی که جهنم نه قاعده
Oh, çok güzel. Oh. Oh, şarkı da yakışmış lan. Taramalı. Taramalı çok sevdim lan. Şimdi <laughs> tara tara gitsin. <laughs>
اره والا من خوشی
Bunlar.
باز مادر مسی مواظب بی مادر من مواظب بی دکتر من هر
<laughs>
که ماسی مسی خواهد که کیه
Çok güzel.
نه نه بسیار مسی مرو مرو هر مرو چو ولی این مروی بسیار و خودشی در شوا و جوار دیگه سوا
On tane var. Hoppa. Hoppa. <laughs> Abi ya çok güzel.
برا افایده جلوی عباسی هبی یا خدا ملت آخون
Gitsin. Hop. <laughs> Oha. Gelecek galiba. O geldi. Hoppa. Ya çok sevdim ya bunu. <laughs> Tara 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 tara. <laughs> Abi.
بابا نوشته به بابا آه نوش نبرده بونه.
Hoppa. Oh çok sevdim lan bunu. Tara gitsin. Bu bana bu bu bana geliyor lan. Tara gitsin lan. Tara tara tara. Of. Hoppa.
<laughs> Dört tekme atıyor, dört, dört de bok atıyor lan. Çok sevdim bunu. Ve e, hepsini kullan. Hoppa. <laughs> Hop pişt. Headshot at. Hoppa. Hoppa. Vur. Hoppa. Dörtte headshot. Ve de sonuncusu geliyor. Kardeş.
Doodieman.
Doodieman. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Hala tarıyor. Bitmiyor, bitmiyor. Taramalı ya. Uçan adam gibi. <laughs> Arkadaşlar beni izle, izle, izlediği için çok teşekkür ederim. Zaten estağfurullah, ben ne diyorum. <laughs> Arkadaşlar videom bu kadardı. Eğer sevdiyseniz like ve yorum yazmayı unutmayın ve de abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.